Ne geziyorsun sen? Oğlum sen de alıştın lan bunlara. Ne geziyorsun? Ey, ey, ey. Ne geziyorsun? Niye geldiniz buraya? Geziyorsunuz. He? Gel bakayım. Bak bak. O da alıştı. Nasıl koy bak. Ya biz bunlara e, yani hayata bağlıyoruz. Anladınız mı? Yani şu bak. Bunlar neyse artık alışıyorlar bize de bak şuna bakın. Şuna bakın. Nasıl korkuyordu. Başında duruyorduk da yemek yediriyorduk. Hatırladınız değil mi? Ekmek yediriyorduk. Bu doymadan gitmiyordum. Çünkü buna yedirmiyorlardı. Şu mutluluğa bakın. Gel. Gel. Hani kara nerede kara? Kara. Sizin elebaş nerede kara? Bak şuna bakın. Ya ben e, hatırladınız değil mi bak? Ya işte dağlarda bile mutlular. Niye? E, kovan yok, öteleyen yok, taş atan yok. Anladınız mı? Şunlara bakın. Bunlar zaten bizim de. <laughs> Onu attıklarında nasıl korkuyordu? Nasıl korkuyordu? Ne oldu lan? Oğlum ne yapayım ben? Ne yapayım? He. He. Dün diyor ki Müge ablangil, ille Yasin Bey biraz daha kalın, Yasin abi biraz daha kalın. Lan nasıl kalayım lan? Şunları görmüyor musun? Nasıl kalayım? <laughs> Nasıl kalayım? Aç. <laughs> Eşşoğlu eşekler. Eşşoğlu eşekler. Hey, abo. Hani kara nerede kara? Kara. Kara. Yugoslav futbolcu kara. Heh, heh, heh. Acıkmışlar. Gel. Gel. Şimdi o çeşme var ya, görünüyor ya. Dur şöyle göstereyim. Ee, ha, görüyor ya iki tane. Heh. Orada da siyah var. Şimdi oraya gideceğiz. Bunlar da gezmeye mi çıkmışlar? Acıkmışlar mı çıkmışlar? Acıktınız mı lan? Nasıl korkuyordum? He? He? Allah'ınıza kurban olurum sizin Allah'ınıza. Ee, yürekten mücadele edelim ki bunlar hayatta kalsın. Anladınız mı? Gel. Ee, yani dolaşacağımız o kadar çok yer var ki bakın arkadaşlar. İnanın ta oradan böyle. Ta bu dağların falan çok ardından. Anladın mı? O dağları falan aşıp geçeceğiz öbür tarafa. Bunlar hayatta kalsın diye. Zaten istenmiyor. Zaten öldürüyorlar. Anladınız mı? Bunu al sokağa bırak, bir daha göremezsin.
Bu dağlarda hayat buluyor. Kara nerede kara? Kara da benim dondan ne istiyorsa benim donu sündürüyor. Elde avuçta bir don var. Ekmek istiyor musun lan? Her tarafta su var arkadaşlar. Ha, zaten biliyorsunuz değil mi? <laughs> Oradaki suyu. Şuradaki. Lan kara! Gel lan! Ee, yani şöyle <laughs> düşünelim. Ben köylerde ya da ilçelerde nasıl boynumu büküyorum, besleme yapıyorsam, burada hür bağırabiliyorsam bu işte. Bunların hayatı da bu. Anladınız mı? Bunlar e, oralarda boynu ezi, ezik. Burada ne kadar mutlular. Ya ben buna buna şey yediriyordum böyle. Hani bunlardan korkuyordu da atan insan da böyle severek atmadı onu. Kim bilir arabasının bagajına mı attı, aldı köteledi mi, dövdü mü? Hani o Allah'la onun arasında. Anladın mı? Yaradan mutlaka er veya geç cezasını verir. Yarına bırakır ama kimsenin yanına bırakmaz. İnsana yaptığı iyilikle kötülük kalır. Kötülüğü herkes yapar. İyiliği her kişi yapar. Hep iyilik yapalım. Rabbime emanetsiniz. Nerede sıpalar? Bu anne değil. Ha gel lan. Gel lan, seni arıyorum. Ne dersin? <laughs> Güççe var ya, güççü de toparlayacak inşallah. Ee, bak bak bak. Dur oğlum sen dur, biz onu bir sumsuklayayım dur. Sumsuklayayım bir. Dağda yaşıyorlar bunlar. He he. Geldim. Geldim. Ee, dün çok. Vay vay vay. Gel gel. Sen de bir şey, sen yiyemezsen şeyinde ne süt olacak? Bak lan şu bana ilk defa böyle yaklaşıyor. Heh. Gel gel lan gel. Şu an var ya ne kadar toparlanmış. Allah'ıma kurban olurum senin Allah'ıma. Gel gel. Gel lan. Gel. Ekmeği çok sever. Gel. Bismillah. Bak bak. Allah kurban olurum, ne kadar iyi olmuş.
Yaş mama da vereceğim. Gel lan. Gel. Şu kardeşim kaçıyor diye bu da kaçıyor. Gel gel gel. Bismillah. Gel gel. Bismillahirrahmanirrahim. Ha, anan elimde ne öğreceksin? Aç. Burada ne bulsun? Ne yesin? Ha? Buraya fazla bırakıyorum ki Allah korusun, yani bu yol çok kötü. Anladınız mı? Bir kaysa e, şey e, kalırsın yani, gidemezsin. Çamur olduğu zaman. Gel. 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 Bismillah. Ne, ne arıyorsun orada? Gel. Gel. Kızım al, rahat ye. Al. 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 Ha. Rahat ye. Kuyruğa bak, kuyruğa, kuyruğa bak, bak, bak. Kuyruğa bak. Üstünden atlayacak bak. Oha, kurban olurum senin de topişin, yerim seni topişin. Gel, gel, gel. Mama yiyelim yaş. Yaş mama. Yaş mama. Hah, al. Hah. Onlar iyi kötü anneyi sıkıştırırlar, yine emerler. Bu çok küçük. Baksana bunlar. Boo. Bunlar beni de yerler beni. Ama bu küçük. Huysuz. Heh, doldur göbüşü la. Tamam.
Ee, önemli olan onların yediğini görmek. Ee, e, böyle hani yanlış anlamayın ne olur Allah rızası için. Mama alıyorsanız bütün hani besleme yapan arkadaşlarıma e, kalitesinden bir torba alacağımıza kalitesinden yarım torba alalım. Yarım torba alacaksak çeyrek torba alalım. Bunlar yemedikten sonra buraya dökmüşüz gitmişiz, çok bir önemi yok. Anladınız mı? Ben çoğu yerlerde görüyorum, internetlerde görüyorum. En adi mamadan döküyorlar. O sizin şeyinizden değil. E, kötü niyetinizden değil, bilmediğinizden. Bu şu mama bak. Şunlar kıtır kıtır yiyor ya. Kıtır kıtır yiyor. Yani o kadar ta- şey e, güzel mama. Anladınız mı? Baksana hiç yaş mamaya falan gerek yok. Kıtır kıtır yiyorlar.